Sizler bizi büyüten, besleyen, bu hale getiren ve yaşadığınız yerlere hizmet imkanı tanıyan annelerimiz, bacılarımızsınız. Hepinizden Allah razı olsun.
Onlara da geçmiş olsun diyoruz. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Vefat edenlerin ailelerine de başsağlığı diliyoruz.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض.
Seferde açılan güller hürmetine rükuda bükülen
Gelecek bir gün ecel kaseyi ömrün dolacak. Erhamer Rahimin.
Kıyamet kopacak canlar uyanın. Kıyamet kopacak canlar uyanın. Derviş olan mürşidine dayanın.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, sanki Kabe-i Muazzama'da, Hicr-i İsmail'de, Mültezem'de, Müstecap'ta, Safa'da, Merve'de, Nemire'de, Mescid-i Hayf'ta, Cebel-i Nur'da, Gâr-ı Hira'da dua yapıyormuşuz gibi dualarımıza sen icabet buyur ya Rabbi.
Teşekkür ediyor. Mutlu Kadın, Mutlu Aile konulu sohbetini yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Önce şöyle bir kocaman maşallah diyelim de nazar değmesin. Maşallah. Ne güzel. Çok değerli hocalarım, kıymetli hanımefendiler. Öncelikle hepinizi sevgi, saygı, muhabbet ama her şeyden önce Allah'ın selamıyla selamlıyorum ve selamünaleyküm. Babacığım, hoş geldin. Seni çok özledim. Gel otur, yorulmuşsundur. Babama masaj yapayım mı? Hanıma diyorum şu kalasla. Üç buçuk yaşında. Yanlış mı?
Çerkeş çok mütevazı bir belde. Aslında doğa olarak da temiz nefesinin bulunmuş olduğu güzel bir alan. İnsanları sıcakkanlı. Burada bulunan bütün yetkililer, insanların özellikle buradaki bu güzel doğal iklimden faydalanmaları için elinden geleni yapıyor. Tarihi olarak da bir geçmiş var. Çerkeş yeni kurulmuş bir yer ve mahalle değil. Mutlaka burayı da e, gezi planlarınıza, uğrak planlarınız için almanız lazım. Buranın kendine özel e, yerlerinden, besinlerden de faydalanmanız lazım.
Evet, teşekkürler hocam, sağ olun.
Evet, Çerkeş Belediye'mize, halkına çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, muhabbetli, duygu dolu bir program oldu. Kıymetli başkanıma ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Rabbim ayağınıza, ayaklarınıza taş değdirmesin. Dua ile inşallah.
Böyle yoldan geçer, görür, bakar, e, severdik ama bugün tam içine girerek hemhal olduk ve Çerkeş'in güzel insanlarıyla beraber olduk. Benim için de unutulmaz güzel bir program oldu. Deprem dolayısıyla birçok program ertelenmişti. Deprem sonrasında bu zor günlerimizde ilk programımız oldu. Hem Mehmet Bilir hocamın o güzel muhteşem Kur'an tilaveti, efendim Sedat kardeşimizin güzel ilahileri, Adnan kardeşimin, hocamın sohbeti derken biz de böyle gönüllerine çocuk eğitimiyle ilgili birkaç güzellik bırakabildiysek mutlu olduk. Ben bu güzel programdan dolayı bizi davet ettiği ve bu güzel Ortamı e, yaşama fırsatı yakaladığımız için çok değerli belediye başkanıma e, huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Daha nice güzel programlarda buluşmak dileğiyle diyorum. Yine bu saatte salonu dolduran tüm kıymetli hanımefendilere e, selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Nice daha böyle keyifli olduğumuz güzel günlerde Çerkeş'te dostlarla beraber olmayı diliyorum.
Evet, bugün Çerkeş ilçemizde, kültür merkezimizde Berat Kandili programımızla ilgili geldik ve burada hemşehrilerimizle, hanımefendilerle beraber programa iştirak ettik. Tabii kültür merkezimiz çok amaçlı bir konferans salonu şeklinde işlediği için her türlü programa ev sahipliği yapıyor. Burada evlatlarımızla tiyatro ile ilgili, kongrelerle ilgili, düğünlerle ilgili, bunun haricinde değişik programlarla ilgili güzel bir kompleks. Çerkeş'imize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii bu arada vatandaşlarımızın da Berat Kandili'ni kutluyorum. Ayrıca sekiz Mart Kadınlar Günümüzü de, Emekçi Kadınlar Günümüzü de Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Çerkeş halkına selam ve saygılarımı sunuyorum.